Merhaba, yerli üretimimiz olan Duka marka duvar kağıtlarının Trend Collection kataloğundan size bahsedeceğim. Evet, kağıdımızın yüz altı santim eni var. on beş nokta otuz altı metre uzunluğunda on altı metre karelik rulolar halinde satılmakta. Alt kağıdı kraft kağıt, üstü ise vinil yüzeye sahip. Solvent içermeyen tamamen su bazlı boyalar kullanılarak üretilen çok güzel bir ürün. Ee, bu ürünümüzde de bir İtalyan boyası havasında, üstü ise şöyle eskitme bakırların olduğu, yukarıdan aşağı. Döşendiği zaman bir çizgi havasına geliyor. Yukarıdan aşağı çok güzel bir ürün. Kendi içinde renkleri söz konusu. Şöyle açık kahve üzerine yine bakırlar, bakır renklerin hakim olduğu bir tasarım. Çok şık, güzel bir ürün. Ürünün yine şöyle açık renklerinden bir tasarımı. Şöyle gri rengi gümüşle oryantalanmış. Vinil yüzeye sahip olduğu için istediğiniz her yerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Banyolarda ve mutfaklarda da yine uygulanabilir, kullanılabilir. Sizlere ve mekanınıza çok ayrı değer katabilecek farklı bir tasarım, güzel bir tasarım, Trend Collection. Teşekkürler.